Arkadaşlar merhabalar. Ogredas YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Trade up yapmadan önce lütfen bu videoyu izleyin. Muhteşem bir site buldum. 5 item'ını verdiğin zaman hangi bıçağı, hangi eldiveni kazanabilirim potansiyelini bu site üzerinden görebilirsiniz. TradeUpSpy sevgili arkadaşlar. Bu videonun hiçbir reklam durumu söz konusu değil. Tamamen trade up yapmayı düşünen biri olarak birazcık araştırma yaptım. Yayınlardan da gördüğüm kadarıyla bu sitenin kullanıldığını gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Siteyi müthiş beğendim, çok beğendim, çok hoşuma gitti ve bir video çekmeye karar verdim. Siteye Steam account'unuzla, hesabınızla girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bir üçüncü parti sitesi olduğu için sizin domain name'inizi kullanabilir, API key'inizi keşfedebilir, dolandırıcılık yollarına girebilir. Bunlar olmasını istemiyoruz. O yüzden ben offline bir şekilde siteyi sadece bir misafir olarak, nasıl YouTube'da misafir olarak izle gibi misafir olarak gelip burada kontrollerimizi yapıp kapatmanız gerektiğinin taraftarıyım. O yüzden şu anda zaten Steam piyasasında, düzeltiyorum, CS2 piyasasında, CS2'nin Steam pazarı piyasasında çok dalgalanma olduğu için şu anda hiçbir siteye gerçekten güvenilmez diye düşünüyorum. Şimdi burada yapmanız gereken tek şey şu. Şu an ana sayfadasınız. Calculator kısmına geleceksiniz. Calculator kısmında arkadaşlar şurada Rarity, yani hangi renkte olduğu, yani nadirliği gözüküyor silahınızın. Biz bunu covert diyeceğiz. Çünkü kırmızı itemları bıçak ve eldivene dönüştürmek istiyoruz. Hemen sayfayı indirdiğinizde burada 5 adet silah koyma yeriyle karşılaşacaksınız. Buradan artıya basıyorsunuz. Diyorsunuz ki diyelim ben Code Red, Desert Eagle Code Red adlı kırmızı item'ı takaslamak istiyorum diyorsunuz. Basıyorsunuz, ekliyorsunuz. Bu arada da bunu yaparken mesela biz şu anda Factory New, yani fabrikadan yeni çıkmışı tercih ettik. Ama siz gelip buraya atıyorum AK-47 Neon Rider'ı seçerken şurada az aşınmış, görevde kullanılmış, eskimiş ya da savaş görmüş kondisyonlarını da değiştirebilirsiniz. Mesela biz Minimal Wear koyalım. AK-47 Neon Rider. Ekledim, ekleyelim. Devam edelim. Başka kırmızı item ne var? Şu aşırı derecede artış gösteren Dragonfire'ı koyalım. Hatta Dragonfire'ı da Field Tested, yani görevde kullanılmış olarak koyalım. Ekleyelim. Sonrasında Wasteland Rebel koyalım. Bunu da eskimiş koyalım.
Son olarak da USPS Neo-Noir'in savaş görmüşünü kullanalım. Bakın sevgili arkadaşlar. Burada kazanmanız muhtemel olan, yani siz bu 5 kırmızı item'ı verip yandaki, yani buradaki item'ların herhangi birini potansiyel olarak kazanabilirsiniz. Yani upgrade edebilirsiniz. Çok seçenek var. Farkındaysanız butterfly'lar var, talonlar var, stilettolar, ursuslar. Eldiven var mı diye bakacağım bir. Eldiven de kazanabilme şansınız var burada. Yani bu 5 item'ı verip buradaki en pahalı ürünü de kazanabilirsiniz. En düşük ürünü de kazanabilirsiniz. Burada mesela trade up cost'unuz şu anda bu Steam piyasasına göre 407 dolara tekabül ediyormuş. Siz bu 407 doları verip 84 dolarlık bir item da alıp zarar da edebilirsiniz. Ama buradan çok fazla uçmayalım, buralara gelmeyelim, bu talonlara. Diyelim şuralarda şöyle bir 416 dolarlık bir savaş görmüş. Sertleştirilmiş kasa Talon Knife'da kazanıp kar da elde etmiş olabilirsiniz gibi bir durum söz konusu. Şimdi burada önemli olan şey arkadaşlar şu. Şimdi insanlar genelde ya benim 5 tane item'ım var. 5 tane kırmızı item'ı atayım. Yani ne gelirse gelsin. İşte ama ben atıyorum bu 5 item'ı yapıyorum ama beni bıçak gelmesi mutlu eder adlı bir senaryoyu düşünüyorsanız eğer, ya da ben ya sadece eldiven istiyorum, bıçak istemiyorum bu 5 item'ı upgrade ettikten sonra derseniz, burada şu şekilde bir değerlendirme yapmanız gerekecek. Şimdi bunları çıkartıyorum. Şimdi biz Code Red üzerinden görüşelim. Sizinle konuşalım. Diyelim ki Code Red'iniz var elinizde. Battle Scarred diyelim. Hadi verelim bunu. Şimdi buradaki Code Red'in koleksiyonu Horizon kasasına ait. Horizon kasası, şuradan bakalım. Çok siteyi kullanmak istemiyorum. Şu Horizon kasasına gelelim. Şimdi Horizon kasasında arkadaşlar zaten Horizon kasası bize bıçak veriyor. Dolayısıyla siz Horizon kasası içerisindeki kırmızı itemlardan herhangi bir tanesini trade up olarak verirseniz zaten bıçak kazanacaksınız. Eldiven çıkarma ihtimaliniz tamamen sıfır olacak. Deneyelim hemen sizlerle beraber. Hatta şu şekilde yapalım. Bir de Neon Rider verelim hadi yanına. Mesela şuraya yazalım Neon Rider. Hatta Battle Scarred veriyorum. Yani savaş görmüş veriyorum hepsini. Hadi bir de Cold Red verelim bir tane daha. Yine Battle Scarred. Bir Neon Rider daha verelim.
Hatta bir kod red daha verelim. Hepsi savaş görmüş arkadaşlar. Basalım bakalım ne kazanma ihtimalimiz var. Hiç fark etmiyor. Savaş görmüş dahi koysanız fabrikadan yeni çıkmış bir Talon Fade bile kazanma ihtimaliniz olabiliyor. Sadece 206 dolarlık bir takas yaparak sevgili arkadaşlar. Burada eldiven çıkarma olasılığınız yok. Çünkü siz Horizon koleksiyonu kasasında bulunan bir iki ürünü upgrade ediyorsunuz. Dolayısıyla buradaki 5 ürünü upgrade ettiğinizde sizin karşılaşacağınız ürünler sadece buradakiler olacak. Bunu bu şekilde dile getirebiliriz. Yani burada 206 dolarlık bir 5 adet item verdiğinizde en düşük 75 dolarlık Navaja Safari Mesh savaş görmüşte kazanabilirsiniz upgrade ederken. En yüksek ihtimalle Talon Knife Fade 887 dolar şu anın fiyatıyla Talon Knife Fade kazanabilirsiniz. Bu tamamıyla şans meselesi ama şundan eminiz, biz koleksiyonunun getirdiği bir sonraki upgrade'i, yani koleksiyonun içerisinde bir kasanın içerisinde diyelim ki eldiven veriyor o kasa. O kasanın içerisindeki iki adet kırmızı item'ın herhangi bir tanesini 5 kere, yani 5 ayrı item olarak trade up yaparsanız %100 eldiven kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama başka bir koleksiyonu, diyelim ki biraz önce gösterdiğimiz Horizon koleksiyonunun iki ayrı kırmızı item'ını ya da tek bir kırmızı item'ının 5 tanesiyle trade up yaparsanız buradaki bütün bıçaklardan birini elde edebilme şansına sahip oluyorsunuz. Burada en önemli olan nokta koleksiyon arkadaşlar. Koleksiyonun hangi kasa eldiven veriyor, hangi kasa bıçak veriyor, bunu kontrol etmeniz gerekiyor trade up yapmadan önce. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bazı kasalar sadece Bowie Knife, mesela Bowie bıçağı veriyor. Bazı kasalar sadece kelebek bıçağı veriyor. Eğer buradaki kırmızı itemlara da sahipseniz tabii ki kelebek bıçağı veren kasanın fiyatı da oldukça pahalı ve ürünleri de inanılmaz derecede artmış vaziyette. Onu da ben size göstereyim, inceleyelim sizlerle beraber. Mesela şu anda en çok artış yapan ürünlerden biri P90 Asimov sevgili arkadaşlar. Şimdi Asimov'a bakalım burada. P90 Asimov'a. Bakın zıpladı bütün fiyatlar. Çünkü neden? Bu ürünün koleksiyonu bir Butterfly veriyor. Yani Breakout Collection olarak geçiyor ve Breakout kasasına gelelim hemen sizlerle beraber. Breakout Case diyelim. Breakout Case bakın 12 dolar zaten şu anda ve Butterfly yani kelebek bıçak veriyor. Şimdi siz şu pozisyonda Diyelim ki ben kelebek bıçak almak istiyorum ya. Ben hiç uğraşmak istemiyorum başka bıçakların gelme ihtimaliyle derseniz o zaman daha garanti yollar denemeniz gerekiyor. Şunun gibi. Tabii birazcık kesenin ağzında açmanız gerekiyor. Diyelim ki P90 Asimov dedik. P90 Asimov'u ben yine Battle Scarred diyorum. Yani maksimum düşüklükteki kondisyon ile takasa girmek istiyorum diyorsunuz mesela. Bu niye gelmedi? Ha. Yine P90 Asimov diyorsunuz. Bir P90 Asimov'um daha var diyorsunuz. Bir de diyorsunuz ki benim M4A1 Cyrex'im var diyorsunuz. Hemen şuraya M4A1 Cyrex diyelim. Bu da Battle Scarred, yani savaş görmüş olarak gösterelim. Bakın arkadaşlar. 2 adet savaş görmüş Cyrex, 3 adet P90 Asimov koydum. Buradaki trade up cost şu an doğru bir fiyatı göstermiyor. Çünkü bu ürünlerin fiyatları şu anda çok yükseldi. Şu gerçeği gösteriyor olabilir ama bu şu anda gerçeği göstermiyor. Dolayısıyla siz buraya pek fazla yine güvenmeyin arkadaşlar. Bir önceki doğru gösteriyordu ama şu anki bu item bazına yanlış gösteriyor. Şu an fark ettim. Siz yine bunun matematiğini trade up yapmadan önce bir kontrol edin. Yani 5 item'ın benim 5 item'ımın toplam değeri nedir? Ne elde edebilirim? Ne elde edemem de sağ taraftan zaten göreceksiniz. Bakın, sadece Butterfly Knife var. Başka çıkartabilme ihtimaliniz olan hiçbir bıçak tipi yok. Yani siz bu Breakout, Operation Breakout Weapon Case kasasının içerisindeki iki ayrı item'ı verdiğinizde sadece kelebek çıkarma ihtimaliniz oluyor arkadaşlar. En düşük kelebek 434 dolar. Hiç fark etmez. İstiyorsa Battle Scarred olsun. Hiç önemi yok. 434 dolar çıkarabileceğiniz maksimum ve en değerli item'da Butterfly Fade oluyor arkadaşlar. Factory New 1691 dolar olarak şu anda gözüküyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Şuradan da hemen gösterelim. Factory tabii ki çok düştü. Şu anda pazarda yok sevgili arkadaşlar ve 2215.20 dolardan şu anda satışa konulmuş. Yani birisi 2215.20 dolar yazsa buraya ve satışını gerçekleştirmek istese anında satılacak. Ben siteyi çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Umarım siz de bu site aracılığıyla Trade up'larınızı daha doğru adımlarla gerçekleştirirsiniz. Bu siteyi kullanmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü ezbere bir şekilde ya ben işte 5 tane item'ı vereyim ne çıkarsa çıksın demektense olmadı bir item'ı satarsınız, farklı bir kırmızı item'la değiştirirsiniz. İstediğiniz bir bıçağı elde etme ya da bir eldiveni elde etme şansını yakalarsınız. Burası oldukça önemli bence. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir de eğer siz trade up yaptıysanız hangi ürünü kazandınız, hangi şansla kazandınız, nasıl bir serüven yaşadınız bu takas konusunda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İçeriklerin devamı gelecek sevgili arkadaşlar. CS2, FC26, BF6 da gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir gün diliyorum. Hoşça kalın.